Böyle inişlerde rampa motoru dizlerimle sıkarak süvari duruşu, kollarımı da dinlendiriyorum. Dizlerimle genelde motoru kullanıyorum. Direksiyon burada hiç kuvvet görmüyor. Hemen hemen. Çok zevkli iniş. Duvarlara var. Ne kadar hızlansan da arka, arka tekeri yaslayarak devam edebiliyoruz. Hadi. Tekrar iniş. İkinci tura gidiyorum. İlk ara etaptayım. İkinci turun ilk ara etabında. İlk turda testlerde otuz dokuzuncu sırada kalktığım için, çünkü kötü git düşüşten sonra çok fazla adam geçmek zorunda kaldım. Yol vermediler. Yol verirken düştüm. İki kez onların sayesinde, iki kez de dikkat dağınıklığı. Şu an önümde boş, çok rahat iniyorum. Harika. İşte bazen basak iyi basağı kırmadık.